Allah. Ne? Sen nasıl girdin? Allah Allah. Yo.
O nasıl? O nasıl bir şey oğlum?
Videoya girer girmez evimin içine zombi karşıladı beni. Nasıl girdi o? Çok merak ediyorum.
Bilmiyorum ki. Uçara girmedim az önce.
Hayır lan. Ne enfekte oldum zaten, ölüyorum. Ah. Heh. Dikenli zaten enfekte olmuştum. Ay, soyunma odasına girdim yanlışlıkla. Bu arada zombi içinden çelik yelek falan çıkmış. Bu arada çitin arkasındaydı. Dışarıdan girmiş.
Harbiden mi?
Evet bu arada o dışarıdan girmiş çünkü çitin arkasındaydı. Kanka otuz ikinci gündeyiz.
Evet kanka.
otuz ikinci gündeyiz.
Hmm. Onunki ya.
Oha, bütün chestlerim dolmuş. Ne yapacağım ben?
Bilmiyorum.
Odun gerekiyor bana, odun odun. Ha, tam sekiz tane. Bana tam sekiz tane odun gerekiyor. sekiz tane odun, tam sekiz odunum var. Kanka ben en son madene inmiştim bu arada. Ben ne yapacaktım ya? Bir şey yapacaktım ama ha, sandık. Sandık. Banana mı? Muz çıkmış.
Muz mu?
Harbiden banana. Banana. Bana ne? Bana, cunana, gunana, gunana. Canana, cunana, gunana, bunana, zanana, bunana, gunana, cunana, zan zan zan, zan zan zan, zan zan zan.
Şanana, şanana, şanana.
Za. Ve Kanka en son madene inmişim vardı. Maden beni zombi öldürmüştü. Tekrar madene ineceğim. Şu an odun odun diye öyle bir odun gerekiyor ki bana. Hadi bir koşun. Hepsi buraya toplan. Şeneney de şeneney, şeneney de şeneney, şeneney de şeneney. Kırdığım kadar odun kırdım. Kırabileceğim kadar kırdım. yirmi tane odun çıktı. Güzel. Benim alanımı öyle bir genişletmem gerekiyor ki. Basamak lazım. Aa, taştan yapayım. Mantıklı. Hem taş daha iyi. Ya nereden enfekte ettim be arkadaşım? Hı? Senin neydi, senin neydi, senin neydi, senin neydi?
Şenenay, Şenenay, Şenenay.
Hı? O bayağı genişledi alanı. Ne çıktı? Oha, çelik yelek çıktı. Askeri çelik yelek hem de. O bu arada hiç silah çıkmıyor ya. Bunda değilmiş ki.
Hiç mi çıkmıyor kanka?
Harbiden ya. Bu arada silah çıkmıyor artık.
Aa! Silahımın şarjöründen çıkmış.
O nasıl oluyor?
Bir tane silah vardı, onun şarjöründen çıkmış. Tamam, çok iyi. Kurşun da iyi. Kurşun çıkar, çıktığında da iyi oluyor. Silahımın kurşun denk gelebiliyor oyun. İyi. Benim taşa da ihtiyacım var. Benim chestlerimde vardır bu arada. Çok fazla dolu chestlerim. Bir de hepsi şey. Full dolar. Bir tanecik var birisinde taş. At şu çelik yeleği mesela. Oha, enfekte miyim ben? Taş yok. Ha, burada yoksa artık yoktur. Evet, sevmiştim. Taş kazmam lazım. Şimdi yine ölmek zorundayım. Daha ben taşı nereden bulacağım evladım? Neyse, kütükten yapayım. Ne olacak sanki taş da kütükten şey. Yani şey değil de. Şenanay da şenanay, şenanay da şenanay.
Şinanay da şinanay şinanay.
<laughs> Oha, kocaman oldu abi. Buraya bir tane zombi girse ben sabaha kadar kaçarım. Hı?
Harbi mi?
Evet, bu arada çok büyük oldu. Bayağı büyük oldu hem de. Her tarafa yanlışlıkla koyayım. Abi beş tane. Ama bu arada sen yanlışlıkla zırt pırt sessiz alıp duruyorsun.
Ne?
Sen yanlışlıkla zırt pırt sessiz alıp duruyorsun. Ben enfekteyim zaten. Dur bak öldüm. Oha, çok hızlı.
Havucumla domuzu besledim. Hı. Bu arada bu zombiler şey gerçekten çok şey ya. Hmm, çok uzaktan görüyorlar. Oğlum enayi zombiler kaç. Tamam. Topla lan. Bol bol topla.
Kaç dakika oldu kanka?
on. on dakikamız daha var. Değil mi? Bol bol odun topladım. Hem de dolu dolu.
Kaç? Kaç tane topladın?
Bir sürü. on iki tane.
İyi on iki.
Bir de zombileri, zombiler neredeyse bir stack çıktı. Bir de zombiler beni kovalarken topladım. Bir stack, neredeyse bir stack şeyim var. Bu arada e, o on iki çarpı dört, on iki çarpı dört kaç? E, dur dakika, yirmi sekiz, yirmi sekiz, e, otuz altı. otuz altı tane toplamışım yani. Arkadaşlar yine sessiz aldı bu ya. O bayağı basamak yaptım. Çok genişledi alanım. Tak.
Kanka.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun şu anlıkta?
Alanımı genişletmeye çalışıyorum. Kanka bu arada ben el yapımı yapayım mı? Oha, gelebiliyor zombiler. Ananı. Çok kötü.
Biliyor, gelebiliyorsan tamam.
Hayır, zombiler gelebiliyor.
Ee, zombiler mi geliyor?
O tam buradan gelemiyor. Çok kötü yere koymuşum bloğu. Enfekte oldum ayrıca. Kanka bu arada otuz üçüncü güne geçiyoruz da şu an artık gün çok günler çok hızlı geçmeye başladı.
Kaç gün?
otuz üç. otuz üçüncü güne geçtik sonra. Şimdi biraz sonra chestlerim de yenilenecek. Aa, aşağı düştüm zaten, yani enfekteyim. Ya bunu öldürsem bu, bu arada bu zengin. Hem zombileri öldüren hem de beni öldüren bir eleman. Aa, şarjörü yokmuş başka da. Niye, niye sıkıyorum ki ben zaten şarjör gibi. Ömer. Çok kötü bir şey yaptım.
Ne yapsa?
Zombiler gelebiliyor. Bütün şarjörlerim gidiyor şu an.
Nasıl
Bütün silahlarımın şarjörleri bitti neredeyse.
Allah rahmet eylesin.
Ay.
Taş, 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 taş. Çok taşa ihtiyacım. Chest açtım. Şarjör çıktı. Bir tane daha açtım. Bir tane daha şarjör çıktı. İçecek çıktı. Of, çok iyi diyor. Aa! Kovboy tabancası mermisi. Biliyorum mermiyi ben. Ezberledim artık. Silah çıktı. Bazuka deme.
Ne silahı çıktı?
Bazuka deme. Baz ha tam bazuka değilmiş, tam rahatladım. Silah çıktı. Adı, dur dakika, adı ne? Hmm, S S D K S T G e, dur dakika. S T K S T G kırk dört.
Evet.
S D G kırk dört. Oha! Roket atar şarjör çıktı. Lan ben roket atar şarjörünü ne yapacağım? Roket atarım yok, bir şeyim yok.
Ben bilmiyorum.
Kanka bu arada bu taramalı. Hem de çok iyi sıkıyor. Bu arada benim kovboy tabancamın mermisi çıktı. Çok iyi bir durum. Taşa ihtiyacım var. Taş taş. Taş. Taş şu an ciddi ciddi bana bol bol taş gerekiyor. O yüzden köye gideceğim. Köyde bol bol taş var.
Var mı?
Evet, evlerde, evle, köydeki evler taşlardan yapılır ya. Ömer hiç mi Minecraft oynamadın hayatında be? Allah Allah.
Oynadım da onu bilmiyordum.
Köylü evlerini hiç görmedin mi? Taş var hep.
Taş olduğunu da biliyorum.
Allah Allah, Ömer var ya, delirteceğim beni. Ciddi ciddi delirteceğim beni.
Yap çubuk bir tane. Gel buradan. Yap bir tane balta. İyi. Tamam, güzel. Bu, bu arada roket atar şarjörü çıktı lan. Niye böyle bir şey çıktı anlamadım. Neyse arkadaşlar, burada e, videomuzun sonuna gelelim. Hmm, arkadaşlar e, daha fazla bölüm modun gelmesi istiyorsanız kanalımı takip edip videolarımı beğenip ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.